İzleyici uyarısı. Bu videoda tarihsel konuşmaların veya eserlerin çevirileri bulunmaktadır ki bu çeviriler orijinal sesleri ve tarzları taklit eden gelişmiş yapay zeka araçları kullanılarak yeniden oluşturulmuştur. Bu yeniden üretimler tartışmalı, hassas veya çağdışı görüş ve dil içerebilir. İçerik tarihsel bağlamında sunulmakta olup bu kanalın görüş ve değerlerini yansıtmamaktadır.
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin.
Yahudi sorunu ile ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Zavallı, eziyet edilen Yahudi halkına nasıl sempati duyduğunuzu görmek utanç verici. Ama söz konusu olan yardım etmek olduğu zaman bu konuda açık bir görevi olmasına rağmen demokratik dünya duygusuz ve inatçı kalıyor. Yardım etmemek için öne sürülen bahaneler aslında biz Alman ve İtalyanlar için çok şey anlatıyor. Şöyle diyorlar. Bir, biz yani demokratlar Yahudileri kabul edecek durumda değiliz. Oysa ki bu imparatorluklarda kilometre kare başına 10 kişi bile yokken Almanya'nın kilometre kare başına 135 kişiye sahip olduğu halde onları alacak yeri olması gerektiği söyleniyor. 2. Almanya onlara göçmen olarak getirmeleri için belli bir miktarda sermaye sağlamadığı sürece onları alamayacaklarını söylüyorlar. Yüzyıllardır Almanya bu unsurları kabul etmek için yeterince iyiydi. Oysa bunlar sadece bulaşıcı siyasi ve fiziksel hastalıklarla geldiler. Bugün sahip oldukları şeyleri büyük ölçüde daha az uyanık Alman milletinin pahasına en iğrenç manipülasyonlarla elde ettiler. Bugün sadece bu insanlara hak ettiklerini ödüyoruz. Yahudiler tarafından kışkırtılan enflasyon yüzünden Alman ulusu yıllarca dürüst çalışmanın birikimlerinden mahrum bırakıldığında, dünyanın geri kalanı Alman ulusunun dış yatırımlarını aldığında, bütün sömürge mülklerimizden yoksun bırakıldığımızda bu hayırsever düşünceler demokratik devlet adamlarının gözünde pek bir değer taşımıyordu. Bugün bu beyefendilere sadece şunu söyleyebilirim ki demokrasilerin bize 15 yıl boyunca verdikleri acımasız eğitim sayesinde tüm duygusal saldırılara karşı tamamen sertleştik. Savaştan sonra 800 binin üzerinde Alman çocuğu açlık ve yetersiz beslenmeden öldüğünde, dünyanın insancıl demokratik havarilerinin bize barış anlaşması olarak zorladığı katı şartlara uygun olarak yaklaşık 1 milyon süt ineğimize el koyduğunu gördük. Savaş bittikten bir yıl boyunca hiçbir sebep olmaksızın 1 milyonun üzerinde Alman savaş esirinin alıkonulmasına tanık olduk. Sınırlarımızda bulunan topraklarda sahip oldukları her şeyden koparılmış ve neredeyse sadece sırtlarında taşıdıklarıyla şiddetle sürülmüş 1,5 milyondan fazla Alman'a şahit olduk. Milyonlarca vatandaşımızın rızaları olmaksızın ve en ufak bir yaşam olanağı sağlanmadan bizden koparılmasına katlanmak zorunda kaldık.
Bu örnekleri daha da zalimce onlarca örnekle destekleyebilirim. Bu nedenle tüm duygusal konuşmalardan kaçınmak istiyoruz. Alman ulusu çıkarlarının herhangi bir yabancı ulus tarafından belirlenmesini ve kontrol edilmesini istemiyor. Fransa Fransızlara, İngiltere İngilizlere ve Almanya Almanlara. Ülkemizde yabancı bir halkın ülkedeki tüm liderlik pozisyonlarını ele geçirip onları devirme yeteneğine sahip olmasını engellemeye kararlıyız. Çünkü bu liderlik pozisyonları için kendi ulusumuzu eğitmek bizim isteğimizdir. Köylülerden ve işçi sınıflarından yüz binlerce çok zeki çocuğumuz var. Onları eğitmeliyiz. Aslında çoktan başladık ve bir gün onların yabancı bir ırkın temsilcileri yerine eğitimli sınıflarımızla birlikte devletin önde gelen pozisyonlarını almalarını istiyoruz. Her şeyden önce Alman kültürü adından da anlaşılacağı gibi Almandır ve Yahudi değildir. Bu nedenle yönetim ve bakımı kendi ulusumuzun üyelerine emanet edilecektir. Dünyanın geri kalanı bu barbarca dışlanmaya karşı iki yüzlü bir şekilde haykırıyorsa, bu durumdan çıkardıkları sonuçlara sadece şaşırabiliriz. Kültürün bu değerli havarilerini serbest bırakıp onları dünyanın geri kalanının emrine verdiğimiz için ne kadar minnettar olmalılar. Kendi beyanlarına göre bu değerli ırkı kendi ülkelerinde kabul etmek için tek bir neden bulamıyorlar. Neden bu ırkın üyelerinin Alman ulusuna dayatılması gerektiğini de göremiyorum. Bu muhteşem insanlara hayran olan devletler yerleşimlerini her türlü mazeretle reddederken. Bu sorun ne kadar erken çözülürse o kadar iyi olacaktır. Çünkü Avrupa Yahudi sorunu çözülene kadar huzura kavuşamaz. Avrupa'da kolayca bir araya gelmeyen uluslar arasında bile bu soruna bir çözüm bulunabilmesi mümkündür. Dünyanın yeterli yerleşim alanı var. Ama bir kez ve her zaman için Yahudi ırkının diğer ulusların bedeni ve üretken çalışması üzerinde belirli bir yüzdeyle bir asalak olarak yaşamak için Tanrı tarafından yaratıldığı görüşünden kurtulmalıyız. Yahudi ırkı diğer uluslar gibi sağlıklı yapıcı faaliyetlere uyum sağlamak zorunda kalacak. Aksi takdirde düşünülemeyecek büyüklükte bir krizle karşı karşıya kalacaktır. Bugün de başkaları için olduğu kadar biz Almanlar için de unutulmaz olabilecek bir şeyi söylemek isterim ki hayatım boyunca çoğu zaman felaketleri önceden gördüm. Ve genellikle bu yüzden alay edildim. Güç mücadelem sırasında ilk olarak Yahudi ırkı devleti ve tüm ulusu yönetimle ele geçireceğimi ve Yahudi sorununu çözmek de dahil olmak üzere pek çok şey yapacağımı söylediğimde kehanetlerimi sadece alayla karşıladılar. Kahkahaları yıkıcıydı ama sanırım bir süredir yüzlerinin diğer tarafında gülüyorlar.
Uluslar artık bu dengesiz ve çok uluslu ırkın bir savaştan kar sağlaması veya eski ahit intikamını tatmin etmesi için savaş meydanında ölmeye istekli değiller. Yahudilerin "Dünyanın işçileri birleşin" sloganı daha yüksek bir anlayışla, yani tüm sınıf ve milletlerden işçiler, ortak düşmanınızı tanıyın ile fethedilecektir.
Diğer tarihi konuşmalar veya yeniden yaratılmasını istediğiniz eserler için önerileriniz varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Girdileriniz içeriklerimizi şekillendirmede çok değerlidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.